Merhabalar, ben Doktor Salim Salimov. Saç sağlığı ve saç ekimi alanında yıllardır çalışıyorum. Bu kanalda saç dökülmesinden en yeni tedavi yöntemlerine kadar tüm bilgileri sizlerle paylaşacağım. Amacımız bilimsel ve güvenilir bilgilerle saç sağlığınızı korumanıza yardımcı olmak. Her gün tarakta birkaç tel saç görmek normaldir. Ama ya bir sabah uyandığınızda yastığınız saç telleriyle doluysa, aynaya baktığınızda saç çizgilerinizin gerilediğini fark ettiyseniz, o zaman aklınıza şu soru gelir. Saçım neden dökülüyor? Bugün saç dökülmesinin ardındaki gerçek nedenleri, kadın ve erkek tipi dökülmenin farklarını ve en etkili çözümleri konuşacağız. Ve inanın bu bilgiler hayatınızı değiştirecek. Saçınız her teli bir yaşam döngüsünden geçer. Bu döngü üç evreden oluşur: anajen, katajen ve telojen. Anajen evresinde saç hızla büyür. Bu dönemde iki ile yedi yıl sürebilir. Katajen evresinde büyüme durur, kökler zayıflar. Telojen evresinde ise saç kökten ayrılır ve dökülür. Normalde her gün elli ile yüz tel saç dökülmesi tamamen normaldir. Ama bu döngü bozulursa kök küçülür, çıkan saç incelir ve sonunda artık hiç çıkmamaya başlar. İşte kalıcı saç kaybı dediğimiz süreç böyle başlar. Peki erkek tipi dökülme nasıl olur? Tıptaki adıyla androgenetik alopesi. En büyük suçlu D H T diye adlandırdığımız dehidrotestosteron hormonu. Genetik yatkınlığı olan erkeklerde D H T saç köküne bağlanır ve kökü küçültür. Kök küçüldükçe çıkan saç teli incelir. İncelir ve bir gün çıkmamaya başlar. Bu dökülme genellikle şakaklarda başlar ve tepeye doğru ilerler. Kadınlarda durum biraz farklıdır. Kadın tipi dökülme saç çizgisi genellikle korunur ama tepe bölgesinden başlayarak genel bir seyrelme olur. Hormonal değişimler, doğum sonrası menopoz, tiroid sorunları bu süreci hızlandırabilir. Ayrıca demir eksikliği, B on iki vitamin yetersizliği, polikistik over sendromu da kadınlarda önemli tetikleyicilerdir. Erkeklere kıyasla dökülme daha yavaş ilerler. Fakat estetik etkisi psikolojik olarak çok daha zorlayıcı olabilir. Saç dökülmesinin başka görünmez suçluları var. Birincisi yoğun stres. Stres saç köklerini erken dinlenme evresine sokar. Yani saçınız büyüme modundan çıkar ve dökülme moduna başlar. İkincisi yanlış diyet. Özellikle proteinden yoksun beslenme ve hızlı kilo kaybı saçın temel yapı taşlarını azaltır. Üçüncüsü ise tabii ki de ilaçlar.
Kemoterapi dışında bazı tansiyon ilaçları, tiroid ilaçları veya antidepresanlar da dökülme yapabilir. Ve son olarak saç derisi hastalıkları. Mantar, seboreik dermatit, sedef gibi sorunlar da kök sağlığını bozabilir. Peki çözüm ne? Çözüm var mı? Tedavi dökülmenin nedenine göre planlanır. Dehidrotestosteron diye adlandırdığımız D H T'yi baskılayan ilaçlar özellikle erkeklerde etkili olabilir. Minoksidil gibi saç kökünü uyaran spreyler hem kadın hem erkeklerde kullanılabilir. Ama etkisi daha kısa vadededir. P R P mezoterapi gibi yöntemler saç köklerini canlandırır. Saç ekimi kaybedilen bölgelerde kalıcı çözüm sağlar. Tabii ki vitamin ve mineral desteği, özellikle demir, B on iki, çinko ve biyotin. Ama en önemlisi erken teşhis. Çünkü kök tamamen kaybolduğunda geri getirmek imkansızdır. Unutmayın, saç dökülmesi yalnızca görüntünüzü değil, özgüveninizi etkiler ama nedenini bilirseniz çözüm çok daha kolaydır. Bu yüzden saç sağlığınızı önemseyin ve gerekirse bir saç ekim hekimine başvurun ve geç kalmayın. Videoyu beğenmeyi, saç sağlığı hakkında daha fazla bilgi için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese sağlıklı günler.